Engelli Medet Karayazı isimli genç, Karasu sahilinde cankurtaran ekiplerinin yanına gelerek hayalinin kumsalda ATV turu yapmak olduğunu söyledi. Bunun üzerine ekipler süratli bir şekilde ATV aracını hazırlayarak gencin hayalini gerçekleştirmek için harekete geçti. Büyükşehir'e ait ATV aracına bindirilen Medet, sahil şeridinde keyifli bir yolculuğa çıktı. O anlarda gencin yüzünde oluşan tebessüm ise görülmeye değerdi. Ayaklarını ve ellerini kullanamayan genç Medet, hayalini gerçekleştiren can kurtaranlara ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Ekipler ATV turu sonrası hayatın her alanında yanında Büyükşehir var mesajını paylaştıkları genci ailesinin yanına kadar ulaştırdı.
O arkaya çok yük binmemesi lazım normalde. Hadi. Görüşürüz.